Uçak düştü ve çok fazla yaralı var. Bu ambulanslar yetmez bize. Daha fazla ambulans lazım. Uçağın içinde nereden baksan 30 kişi vardı. Ama şehrimizde 30 tane ambulans yok. Ne yapacağız?
Yaralılar gelmeye devam ediyor. Bu ambulanslar yetersiz. Daha fazla ambulans lazım.
Olamaz ya. Fakir dostum iyileşeceksin. Zengin. Zengin de burada. Fakir zombi. Minik zombi iyileşeceksin. Hiç merak etme. Şuradaki ambulanslara bakayım. Bunlar boş mu? Miray burada. Şuna bakayım. Zengin zombi burada. Tüm ambulanslar dolu. Boş ambulans hiç yok. Daha fazla ambulansı nereden bulacağız biz ya? Nereden? Şuna baksana, yaralılar çıkmaya devam ediyor.
Aç zombi, buraya gel.
Geliyorum zombi kral. Ne oldu zombi kral?
Aklıma bir fikir geldi aç zombi.
Evet, seni dinliyorum.
Bebek Surat, onun da bir şehri vardı. Bebek Surat'ı hatırlıyor musun?
Bebek surat. Kimdi ya o? He, tamam hatırladım.
Şimdi Bebek Surat'ın şehrine git, ondan yardım iste.
Tamamdır, daha fazla doktor gelsin şehrimize, ambulanslar gelsin. O bize yardım edebilir. Şuradaki arabalarla gideceğim. Koş koş. Zenginin arabasını mı alsam yoksa fakirin arabasını mı? Neyse ya, birisini al işte, hangisi daha hızlı giderse onu alayım. Şunu alayım da belki yük taşımam gerekebilir. Evet, bu arabanın içi daha geniş. Şimdi oradan gelirken hastane malzemelerini almam gerekebilir. Bu arabayla daha rahat taşıyabilirim. Çabuk çabuk bas bas bas.
Ambulansların içi yaralı dolu. Bu yaralıları tedavi etmemiz lazım. Çoğunu ameliyata alacağız.
Evet, bugün kim bilir kaç kişiyi ameliyat almamız gerekiyor.
Daha fazla beklemeyelim. Yaralılar kan kaybediyor.
Evet, aynen öyle. Keşke birkaç doktor daha olsaydı. Neyse, siz ikiniz benimle gelin. Siz de buradaki ameliyathanede artık ameliyat edersiniz. Haydi bakalım. Sesimi duyan var mı? Hey! Herkesi çıkarttık mı acaba enkazın altından ya? Size diyorum. Sesimi duyan varsa söylesin. Şuralara da bakayım. Yok, galiba herkesi çıkarttık ya. Bu tarafta da kimse yok. Yetişemiyoruz ya, yetişemiyoruz. Çok kalabalıklar. Merak etmeyin, iyi olacaksınız. Sakın kafanızı oynatmayın Barbie Hanım. Kafanızda kırık var çünkü. Öykünün de kafasında kırık var. Burada 3 kişi yatırdık. Resmen bir yatağa 2 kişi yatırdık. Bu iki çocuğun kafasında kırık var. Miray Hanım'ın vücudunda kırıklar var. Neyse, fakir zombi ve zengin zombinin durumu nasıl?
Onların da vücudunda çok sayıda kırıklar var.
Yetişemiyoruz ya, eksik doktor var. Siz sadece buralarla ilgileniyorsunuz. Ben ise iki yatakla ilgileniyorum. Şuna baksanıza, bir burayla bir burayla. Dışarıda hemşirelere haber vereceğim. Hemşireler, bana yardım edebilir misiniz?
Doktor bey, biz fazla anlamayız ama. Evet doktor bey, biz sadece iğne yapmayı biliyoruz.
Ya olsun olsun, gelin. İçeride bir sürü yaralı var. En azından yardımcı olursunuz. Haydi gelin. Baksanıza şunlara. Hemşireler, hemşireler, şimdi bir taneniz buraya bakacak, bir taneniz de buraya. Ben de dışarı yeni gelen yaralılara bakmaya gideceğim, tamam mı?
Tamam doktor bey, bizim şimdi burada ne yapmamız gerekiyor?
Ya şu anda hastaların başında durun. Eğer ki çok kötü bir şey olursa yanınızda zaten doktor beyler bulunacak. Onlara sorarsınız. Siz burada kalın doktorlar. Ben yeni gelen yaralılarla ilgilenmeye gidiyorum.
İşte bir ambulans geldi bile. Neyse ben gidiyorum, haydi kolay gelsin. Çabuk çabuk çabuk, yeni ambulans geldi.
Yaralılar gelmeye devam ediyor. Acaba aralarında ölüler var mı?
Bilmiyorum, umarım ölü yoktur.
Of, çok kötüyüm. Baba, baba neredeyiz biz?
Sakin olun lütfen. Kıpırdamayın Fakir Bey. Vücudunuzda kırıklar var.
Doktor, ölen var mı? Ölen var mı? Lütfen doğru söyle bana.
Zengin Bey, şu anda bunu düşünmeyin. Şu anda kendi sağlığınızı düşünün lütfen. Zengin zombi kardeşim, biz ne yaptık?
Keşke uçağı sürmeseydik kardeşim. O uçak bizim yüzümüzden düştü.
Evet kardeşim, şehirden birisine bir şey oluysa kendimi asla affetmem.
Çocuklar lütfen dinlenin sadece. Bunları sonra düşünürsünüz. Merak etmeyin, şu ana kadar hiç ölü haberi almadık. Tüm herkes yaşıyor. Hepsi hayatta.
Kerem komiserin durumu çok ağır. Şu siren seslerini sustur doktor.
Tamam tamam.
Hızlı ol. Kerem komiser bırakma beni. Olamaz, kalbi durdu. Kerem komiseri hemen ameliyat almamız lazım. Kerem komiser bırakma lütfen. Kendini bırakma. Hayır Kerem komiser lütfen. Onu hayata geri döndürebiliriz.
Doktor bey bırakın. Öldü artık o.
Hayır hayır. Ameliyathaneye götüreceğiz. Çabuk bir sedye getir.
Doktor bey öldü diyorum. Anlayın şunu. Kerem komiser öldü.
Olamaz. Hayır. <laughs> Hepsi benim yüzümden, hepsi. Onu hayata döndürebilirdim. Erkenden kalp masajı yapsaydım belki hayata dönebilirdi.
Sizin suçunuz değil doktor bey. Siz elinizden geleni yaptınız. Yeterli ambulans olmadığı için maalesef ki hastaneye geç geldi.
Olamaz ya, olamaz ya. Bu nasıl oluyor ya? Canım benim Kerem komiser, seni çok severdim. Yakın bir dostumdun. Böyle mi bitecekti Kerem komiser?
Doktor bey kalkmak istiyorum. Bırakın beni doktor bey, kalkacağım.
Fakir Bey durun, ne yapıyorsunuz?
Bırakın beni, gideceğim. Çok fazla sayıda yaralı var. Bu benim şehrim.
Fakir Bey vücudunuzda kırıklar var, gidemezsiniz.
Olamaz. Aa! Of, çok kötüyüm.
Fakir Bey lütfen yatın lütfen.
Tamam yatıyorum.
İlk ölen kişi Kerem komiser. Bu olmayabilirdi doktor. O çok iyi bir polisti. Ölmeyi hak etmiyordu. Neden hep iyiler ölüyor? Anlamıyorum. Neden kötülere bir şey olmuyor? Neden hep iyiler ölüyor? İşte geldik bebek surat. İyi de uçak nerede?
Aç zombi sen gelene kadar Hasan Usta uçak enkazını kaldırdı bile.
Evet, çok geç kaldın. Olamaz ya, ben elimden geleni yaptım. Baksana bebek suratı şehrinden 3 tane ambulans getirdik. Ama maalesef ki geç kalmışız. Bebek surat yine de çok teşekkür ederim.
Rica ederim dostum, ne demek. Umarım hiç kimseye bir şey olmamıştır.
Vallahi inşallah bir şey olmamıştır, ne diyelim.
Fakir zombiye ya da zengin zombiye inşallah bir şey olmaz.
Hiç kimseye bir şey olmasın fakir zombi kız. Herkes yaşasın. Ama galiba çok ağır yaralılar vardı. Örneğin birisi Kerem komiser. En son Kerem komiser hastaneye götürüldü değil mi?
Aynen öyle dostum. Yeterli sayıda ambulans olmadığı için Kerem komiser buradaydı. En son onu hastaneye götürdüler.
Gömmemiz lazım Kerem komiseri.
Aynen öyle. Şimdilik morga kaldırıyorum. Sevdiklerine haber verelim. Bir iki gün sonra gömeriz.
Evet, Kerem komiseri son yolculuğuna uğurlayacağız.
Kerem aşkım, beni bırakıp neden gittin? Neden? Daha yeni evlenmiştik. Seni çok seviyordum. Neden bıraktın beni?
Aslı polis, artık üstünü örtelim.
Evet, bir uçak kazası geçirdik ve Kerem komiseri kaybettik. Gerçekten çok acı verici. Ama artık Kerem komiseri gömmemiz lazım.
Hayır. Burada herkesin içinde bir şey açıklamak istiyorum. Bunu açıkladıktan sonra Kerem'i gömebiliriz.
Nedir Aslı polis?
Ben hamileyim. Evet, yanlış duymadınız. Kerem'le birlikte çocuğumuz olacaktı. Şimdi benim çocuğum babasız büyüyecek. Çünkü Kerem öldü. Fakir zombi, zengin zombi, bunlar sizin suçunuz. Eğer ki o uçak düşmeseydi Kerem hala yaşıyor olacaktı.
Özür dileyim gerçekten. Böyle bir şey olsun istemiyordum ben de.
Kerem aşkım, keşke yanımıza geri dönsen ama bu imkansız. Elveda bir tanem. Çocuğumuz babasız büyüyecek. Seni çok özleyeceğim. Elveda.
<laughs> Olamaz ya, olamaz Kerem komiser. Neden bıraktın bizi?
Hepinize çok teşekkür ederim. Bu kötü zamanımda beni yalnız bırakmadınız. Ama artık yalnız kalmak istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Ne yapacağımı düşüneceğim. Kerem'le birlikte hayalimiz vardı. Çocuğumuz olunca onu da polis yapacaktık. İkimiz gibi o da polis olacaktı. Hayalimi tek başıma gerçekleştireceğim. Çocuğum bir polis olacak. Artık gitmek istiyorum. Yalnız kalmak istiyorum. Birazcık yatıp uyuyacağım. Çok sağ olun dostlarım.
Aslı polis, bir şeye ihtiyacın olursa biz her zaman buradayız. Lütfen çekinme.
Evet, aynen öyle Aslı polis.
Tamam. Artık yatıp uyumak istiyorum. Görüşürüz dostlarım. <laughs> Kerem, neden bıraktın aşkım beni, neden?
Biz de artık gidelim. Kerem komiseri gömdük. Aslı polis hamileyken Kerem komiserin ölmesi çok üzücü. Ne oluyor lan? Mezardan ses mi çıktı, bana mı öyle geldi?
Bismillah, ben de duydum.
Ben de duyuyorum. Ben de duyuyorum şu anda. Herkes duyuyor, ben de duyuyorum. Tamam, sakin olun. Yani Kerem komiser canlanacak değil ya. Herhalde toprağın altında karıncalar falan ses yapıyordur.
Fakir saçmalama, karıncalar bu kadar sesi nasıl yapsın? Toprağın altında bir şey mi var acaba? Mezarı mı açsak ya? Bence açmayalım, daha yeni gömüldü ya. Aslı polis bunu yaptığımızı görürse bize çok kızar. Peki ya Kerem komiser ölmediyse, ya hala canlıysa? Toprak kıpırdıyor, baksanıza oğlum. Hala kıpırdamaya devam ediyor.
Bence açalım. Kerem komiser ölmemiş olabilir.
Bence de açalım yani.
Evet, bence de.
İyi de bu imkansız. Büyük ihtimal toprağın altındaki böcekler yapıyor bu titreşimi.
Açıp göreceğiz. Çekilin şöyle kenara. O ne lan? Şuna bakın. Toprak kırılıyor kendi kendine. Ben mi yanlış görüyorum yoksa Kerem komiserin toprağı kendi kendine kırılıyor mu? Aşağıda ne oluyor? Hey! Kerem komiser! Kerem komiser, beni duyuyor musun?
Saçmalama zengin, nasıl duysun? Kerem komiser öldü. Bence gidelim buradan.
Aşağıda kim var? Hey! Ne oluyor? Kerem komiser yaşıyor musun yoksa?
Ben korkmaya başladım, gideceğim buradan. Zengin abi uzak dur aman diyeyim.
Allah, o ses neydi?
Kerem komiser beni duyuyor musun? İşte bakın kesildi. Artık toprağı kırmaya çalışmıyor. Herhalde bu sefer öldü. Neyse ya. Az önce ne oldu anlamadım ama herhalde karıncalar toprağı kazmaya çalışıyordu. Evet zengin olabilir. Neyse arkadaşlar artık evlere gidelim ya. Daha fazla burada durmayalım. Aslı polis de Kerem komiser öldüğü için gerçekten çok üzgün. Bırakalım da birazcık kafasını dinlesin. Haydi bakalım. Herkes evine arkadaşlar. Fakir hadi kardeşim.
Tamam abi gidelim.
Haydi gelin. Aslı polis kafasını dinlesin birazcık.
Neyse ya, hava bayağı bir kayaydı. Zengin zombi kardeşim biz artık evimize gidelim.
Evet kardeşim doğruyu söylüyorsun.
Babacım biz eve gidiyoruz. Yarın tek yerden geliyiz. Tamam fakir zombi. İsterseniz bu gece burada kalın. Yok babacım ya, nerede yatacağız ki? Yatacak yer yok. Bizim evimiz var zaten. Neyse haydi size iyi akşamlar. Yarın görüşürüz artık. İyi akşamlar çocuklar.
Allah rahatlık versin. Yatarken üstünüzü örtmeyi unutmayın.
Tamam anneciğim, size de Allah rahatlık versin. Hadi kardeşim gel evimize gidelim. Öf ya, Kerem komiser öldü ya. Arkadaşlar o kadar çok üzgünüm ki. Kerem komiserimiz bizim şehrimizi koyuyordu. O kadar iyi bir insandı ki. Ama maalesef ki uçak kazasında öldü. Benim yüzümden o uçağı düşürmeseydik Kerem komiser hala hayatta olacaktı.
Fakir zombi kardeşim öyle deme. Neden senin yüzünden oysun kardeşim? O uçakta biz de öyle biliydik.
Ya doğruyu söylüyorsun da uçak benim yüzümden düştü. Pilot bendim. Eğer ki o uçağı düşürmeseydim Kerem komiser hala hayatta olacaktı.
Kardeşim üzülme artık, yatıp uyuyalım. Kerem komiser iyi birisiydi. Arkasından sürekli dua edeceğiz. Onu unutmayacağız. Belki de şu anda cennette değil, bizi izliyordur. Neyse gel kardeşim artık yatalım.
Ne oluyor ya? Bu ses ne? Kim geldi? Of uyuyor bu ya. Kapıya da basıp duyuyorlar. Geldim geldim. Kim geldi gece vakti ya? Tam da uykuya dalmıştım. Geldim mi? Patlama be geldim. Ne çok basıyorsun zile. Kim bu? Geldim kardeşim geldim. He? Kimse yok. Lan kim basıyor zile? Acaba zil takılı mı kaldı? Yo takılı kalmamış baksana. Böyle içinde takılı kalsa hadi neyse kendi kendine zil çalaydı. Ama takılı da kaymamış. Kim bastı zile ya? Kim var burada?
Kimse yok. Neyse ya. Herhalde takılı kaldı. Başka bir açıklaması yok. Kameralay da var. Kameralaya bakabileyim aslında da. Neyse yarın sabah bakayım. Yatıp uyuyayım artık. Yeni zil çaldı. Ne oluyor lan? Lan bu evde başka bir yerde zil mi var? Yo, sadece tek zil bu yası. Kim basıyor zile? Hey! Kim basıyor zile? Benle oyun mu oynuyorsunuz lan? Benle dalga geçmeyin. Ne oluyor lan? Zil çalmaya devam ediyor. Bismillah bismillah, ne oluyor? Kim basıyor zile ya? Bak yine çalıyor ya. Ne oluyor dışarıda, yeter. Bismillah.
Merhaba.
Eşhedü en la ilahe illallah. Ne oluyor? Zengin zombi kardeşim. Kardeşim uyan kardeşim. Zil çalmaya devam ediyor. Zengin zombi kardeşim uyan. Aşağıda çok garip şeyler oluyor. Zengin zombi kardeşim çabuk uyan. Kerem komiser.
Ne oldu kardeşim, bir soyun mu var?
Oyamaz Kerem komiser. Hayır. He? Rüya mıymış? Gördüklerim rüya mıymış? Rüya gördüm ya. Uf, çok korktum. Ödüm koptu resmen.
Kardeşim iyi misin? Ne oluyor ya? Uyu artık, neden korktun?
Zengin zombi, gördüğüm kabusu sana anlatamam. Çok korkunçtu. Kerem komiseri gördüm ama bu kabus çok gerçekçiydi. Acaba Kerem komiserin mezarına mı gitsem ya? Evet evet. Zengin zombi kardeşim lütfen benimle gel.
Ya fakir zombi saçmalama ya. Ne saçmalıyorsun gece vakti?
Lütfen kardeşim beni yalnız bırakma. Mezarına gideceğim. Kerem komiser canlanmış olabilir mi acaba? Galiba canlandı. Zengin zombi kardeşim mezara gitmemiz lazım. Lütfen kardeşim beni yalnız bırakma.
Ya öf kardeşim, ne oluyor ya?
Tamam kardeşim güzel. Mezara gidiyoruz.
Ne mezayı kardeşim?
Kerem komiserin mezarına gidiyoruz. Çok kötü bir kabus gördüm. Kerem komiser canlanmış olabilir. Çabuk gel, takip et beni. Çok tırsıyorum kardeşim. Çok fazla tırsıyorum. Öyle bir korkuyorum ki. Gel çabuk gel. Hemen Kerem komiserin mezarına gidelim.
Selam çocuklar, nasılsınız?
Hayır.
Oyamaz, o neydi?
Gördün mü kardeşim, demiştim sana. Kerem komiser canlandı. Ben bu evde bir dakika daha duymam. Gidiyorum babamın yanına. İlk önce gidelim Kerem komiserin mezarına bakalım. Koş kardeşim gidiyoruz. Çabuk koş, arkamdan gel. Çok korkuyorum. Koş kardeşim.
Bekle kardeşim, geliyorum. Bekle fakir zombi, beraber gidelim. Lütfen kardeşim, birbirimizden ayrılmayalım.
Tamam kardeşim ayrılmayalım. Arkamdan gel işte. Hemen Kerem komiserin mezarına bakmamız lazım. Ben çok tırsıyorum. Benim gördüklerimi gördün sen de.
Evet kardeşim, Kerem komiseri gördüm resmen.
Çabuk gel, mezara gidiyoruz. Haydi koş, hızlı ol.
Geliyorum kardeşim, bekle beni.
Evet kardeşim, şimdi sessizce ilerleyelim. Kerem komiseri dışarıda gördüğümüze göre şu anda mezarda değil, değil mi?
Evet doğuyor olabilir bu.
Neyse, sessizce şu mezarın yanına gidelim. Haydi gel.
O ne? Bismillah. Kardeşim mezaya çık. Görüyor musun? Mezaya açık. Neredesin? Zengin zombi neredesin? Kardeşim ses ver. Neredesin zengin zombi?
Yardım et kardeşim, buradayım. Yardım et lütfen. Buradayım.
Ne oluyor? Mezayda mısın? Zengin zombi. Oyda ne işin var?
Kardeşim çıkart beni buradan. Çok korkuyorum.
Tamam kardeşim elimi tut gel.
Fakir zombi kardeşim. Fakir zombi uyan.
He? Neredeyim ben? Zengin zombi. Bu yası neyesi?
Kardeşim şuradan sesler geliyor.
Bu yası neyesi böyle? Buradan çıkmamız lazım. Çıkalım buradan kardeşim lütfen. Çok korkuyorum. Gel çabuk zengin zombi. Gidelim. Takip et kardeşim.
Kerem aşkım neden beni bıraktın? Yakında çocuğumuz olacaktı. Hamileydim. Çocuğumuzu da polis yapacaktık aşkım. Neden bıraktın beni? Sen yokken hiç mutlu değilim. Keşke geri gelsen. Gözüme uyku bile girmiyor. Seni çok özledim aşkım. Sensiz bugün ilk gecem. Biliyorum şu anda beni duyuyorsun Kerem. Seni ne kadar sevdiğimi unutma, olur mu?
He? Neredeyiz biz?
Kardeşim bu yaya nasıl tekrardan ışınlandık biz?
Bilmiyorum zengin zombi. Baksana Kerem komiserin mezarı kapalı. Gitsek mi acaba şuraya?
Bence gitmeyelim kardeşim. Gidelim buradan.
Doğruyu söylüyorsun evet. Yardım edin. Lütfen çıkartın beni buradan. Kardeşim mezardan sesler geliyor. Yardım edin kimse var mı? Kardeşim galiba Kerem komiser yaşıyor. Haydi gel çıkartalım onu buradan. Kerem komiserim sizi kurtaracağım merak etmeyin. İşte. Oh çıkartın beni buradan ya. Oh be sağ olun çocuklar. Ölmeden adam mı gömülür ya? Beni ölmeden gömdüler. Çok sağ olun çocuklar.
Kerem komiserim siz ölmediniz mi?
Ne ölmesi ya, bayılmışım. Beni öldü zannettiler. Ve mezara gömmüşler.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.